Şimdi bu kamyonun motor rölanti bayağı şey çalışıyor. Şöyle takviye vitesini alıp şey yapalım. Düğmeye basıp şey yapalım, şey yapayım.
Gördün mü?
He,
Şu an seride. Onu aşağıya basarsan takviyede.
Tam geçeyim direksiyonu.
Geç geç.
Biraz onu da öğrenmiş olurum azıcık. Şimdi nasıl bu?
Onu basınca, düğmeyi aşağıya basınca
Evet.
şu an takviyede. Debriyaja basıp bunu yukarı çektin mi seride.
Tamam.
Şu an seride.
Sen yanıma geç de.
Gerek yok, gerek yok, yürümez. Vites boşta ya. Böyle takviye bak pıs diyor, duydun mu?
Hı hı.
Böyle yapınca seri. Vitese takmana gerek yok.
Tamam, el fren çektim bunu.
Çekili çekili. Çekili.
Tamam.